Merhaba arkadaşlar, ben adım Batuhan.
Ben Doğukan.
Bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün Minecraft'ta serilere başlayacağız. İlk bölüme başlayacağız işte. Doğukan'la çekeceğiz.
Evet.
Hemen ben bir yer buldum. Oradan devam edeceğiz. Başlayacağız yani. Hop, Doğukan geldi. Telefonla onu tamam. Doğukan hiç zaman kaybetmeden direktmen <clears throat> ağaç kesmeye başlayalım. Biliyorsunuz bu oyunda ilk ağaç önemli. Tam karşıda ağaç var Doğukan.
Bu ağaç bayağı büyükmüş ya. Bayağı bereketli bir ağaç aslında.
Burayı kaybetmeyelim aslında. Dur sen burayı kazma. Bura bende.
Oha, nerede kaldın?
Yukarı doğru çık sen. Bunlar bende.
Sen buraya mı kırıyorsun?
Evet.
Ben o zaman şuralara gideyim.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. 2-3 tane video çektik ben. Çektim. Doğukan'la çektik. Çok da güzel oldu. Maalesef video çekicimizin yaratmış olduğu hatadan dolayı video kaydetmedi. Öyle bir sıkıntı oldu.
Bottan burada çok güzel bir mağara buldum. Çok şekil bir mağara.
Mağara mı?
Aha bak, ben oraya çıkıyorum şu anda. Bir Tarzan gibi. Ama çıkamadan düşüyorum.
Evet. Şu an Doğukan'a bakıyorum arkadaşlar. Güzel bir yer bulmuş galiba. Şöyle söyleyeyim. Burası gerçekten çok güzel. Ben buraya güzel bir ev yaparım. Yaparız. Mağaraları mağara ne ya? Madene ineceğiz. Sonra çiftlik yapacağım, tarla yapacağım. Hepsini bölümlerde göstereceğim. Sıra sıra bu ilk bölüm. Şimdi böyle başladık. Hemen bir balta yapalım. Bir baltaya sap olamadık diye bir deyim var değil mi? Lan şey yapmadık ha. Bunu yapalım. Evet. Aha balta. Çok güzel. Tamam. Evet şimdi hemen ağaç kesmeye devam edelim.
Yanlışlıkla tabak yaptım balta yapacağıma.
Tabak mı yaptın?
Evet.
Evet, Doğukan'ın her zaman hali. Bu iyi erişiyor buraya ya. Tamamdır. Arkadaşlar bir sonraki videomuz Minecraft olmayacak. Yani belki başka oyun atabilirim. Mobil Agari var. İlla ki duymuşsunuzdur. Lan ne çok akşam oldu. Bir dakika. Bir saniye. Hemen söyleyeceğim. Zorluk. Arkadaşlar bilmeyen için söylüyorum. Bu zorluk akşam yaratıklar çıkıyor ya. Onları kapatıyorsun bu zorlukla. Haberiniz olsun. Bir de gördüğünüz gibi benim Türkçe.
Bende Türkçe yama var. Bu Türkçe yama gerçekten çok işe yarıyor. Her şey Türkçe. A'dan Z'ye. İsterseniz size verebilirim ama bu videonun altında değil de bir sonraki açacağım videonun altında Türkçe yamayı bulabilirsiniz.
Kaç tane odunun oldu?
Şu an 9 tane odun oldu. Videoları sık sık atacağım ben ya. Merak etmeyin yani. Videolar sık gelecek.
Bende bayağı odun oldu ya.
Abone sayısına göre video atacağım ben. Doğukan kaç tane oldu?
Bende 31 tane koyu, 11 tane beyaz.
Maşallah. O tam burada var ya, o fena yer var. Güzel yer var burada.
Ben yeri kaybediyorum. Yo, buradaymış.
Doğukan buraya benim yanıma gel.
Geliyorum.
Olduğu kadarıyla başlayalım mı? Şuraya ev yapmaya. Aa, dışarıda köpek var. Minecraft'ta değil, dışarıda var.
Neredesin ya?
Aa bak şurası güzel yer.
Neredesin ya? Ha, buradaymış.
Tam buraya var ya, of süper yaparım ben burayı. Yaparız burayı ya. Sikal.
Burayı mı temizleyeceğiz?
Aha, temiz oralar Doğukan. Benim telefon arkadaşlar donuyor. Donma problemim var. O problem sıkıntı yaratıyor. Telefon güzel bir telefon değil yani. Çok kullanışlı bir telefon olmadığı için öyle bir sıkıntı var, kusura bakmayın artık. Bir de arkadaşlar bunları kırarak, temizleyerek tohum elde edebiliyorsunuz. Tohumun ne işe yarayacak derseniz tohumla da çiftlik
Ekmek yapabiliyorsunuz.
çiftlik diyorum lan. Tarla yapabiliyorsunuz. Ekmek yapabiliyorsunuz. Ama tarla yapıp inek besleyecek tohumlar, artık onun adı neyse elde edebiliyorsunuz. Hepsini göstereceğim bölümlerde, daha iyi anlayacaksınız. Söylemiştim ilk videoda, gene söylüyorum. Bu videoya niye başladın, işte senden daha iyi bilen ne var, bir şey bilmiyorsun falan diyebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, bilgisayarda oynayan abilerimiz var. Doğru ama ben telefonda oynuyorum ve telefonla yurt dışında çok kişi var telefonda oynayan. Ben de o yüzden telefonda oynamak istedim böyle de. Bilmediğim şeyler var evet ama en azından bildiklerimi paylaşayım. Bilmediklerimi de sizden öğreneceğim veya araştıracağım. O şekilde yani. Lan ben bir temizliğimize bitmiyor buralarda.
Ben bayağı temizledim, baksana bir orada.
Benim telefonum donma problemi olduğu için fazla hızlı yapamıyorum. <laughs> Doğukan'da şu an S5 var. O yüzden daha hızlı. Şu küçük bir adamı bakayım şuraya bir. Eğer öyleyse bunu temizleyeceğim.
Evet yani. Bu temizlenir.
Ben 20 tane seed oldu.
Bir dakika. Bu tamam. Doğukan.
Hı. Efendim.
Şu küçük bir adayı, yani şurayı temizleyebilir miyiz?
Bakıyorum hemen oraya. Neresiymiş orası?
Burası bak benim şu an temizlediğim yer.
Orayı şu bu tarafa mı bak, şu kırdığım yere.
Evet, bu topla temizleyebilir miyiz? Evet.
Temizleyebilir miyiz? Temizleriz.
Tamam, sen orayı.
Ama taş şeyle yapalım. Daha hızlı yapalım. Ben şu aşağılardan
Hop, bir dakika, numara gözüktü orada. Oho it. Şunu kapatalım. Tamam.
ne oldu?
Benim WhatsApp önüme geldi de. Neyse tamam. Sıkıntı yok.
Bayağı temizlik buraya ya. Bayağı alan açtım buraya ben.
Tamam. Benim telefonum harbi donuyor ya.
Buraya futbol sahası yaparım ben.
Futbol sahası yaparız lan belki futbol sahası. Dur bakalım bölümlerin devamında neler olacak. Göreceğiz hep beraber. Doğukan orayı bırak istersen. Daha devam etme.
Ben yok o yüzden değil. Ben tohum topluyorum o yüzden.
Tohum toplarız da sen şuraya gelsene be.
Tamam, hemen geliyorum.
Sen şuraya devam et. Bir evimiz yapmaya başlayalım artık. Çünkü.
Oo, bayağı açmışız ya yer bayağı.
Evimizi yapacağız. Evimizi nasıl yapacağız? Nereden yapacağız diye bakıyorum şu anda. Nereden başlasak diye. Güzel bir mimarlık projesi olarak. Ama önce şunu yapsaydık işte iyi olacaktı. Neyse ben buraya yapacağım evi. Buldum. Evi buradan başlayacağım. Şimdi bir saniye. Bu ne lan? Açık gri bu. Ha tamam. Hemen şöyle.
Kaç tane var odun sende?
48 tane odun var bende. Yetmeyecek hiçbir şey tabi.
Bende bir stack 64, bir stack koyu, iki stack koyu, bir stack'e yakında beyaz var.
Bak ben buradan başladım. Yaparız şimdi. Sadece başladım evin yeri belli olsun diye. Yaparız onu. Şunu kırsana ya. Evi büyük yapacağız Doğukan. Küçük yapmayacağız. Çünkü kalıcı olacağız burada. Çünkü çok güzel bir yer burası. Bulduğumuz yer. Ben buraya tarla da yaparım. Çiftlik de yaparım. Bakıyorum şu anda. Şu küçük adayı kıracağız dedik değil mi?
Hı hı.
Daha fazla büyütmeye gerek. Bakıyorum şöyle. Gerek yok. Çok büyük de olmasın yani. Sonuçta. Lan ne oldu buna?
Şu adayı kıracağız. Hemen baltayı şuradan alayım. İnşallah ses geliyordur şu anda. Görüntü kalitesi falan iyidir inşallah. Çünkü tam bilmiyorum. Böyle geleceğiz işte. Doğukan.
Hı.
Keşke şurayı temizleseydik. Neyse şuradan devam edelim de orayı temizleriz. Büyük yapacağım evi. Niye derseniz evde kalıcı olacağım. Zaten de zaten de. Kalıcı olacağım evde. Biz buraya fethetmeye geldik abi. Doğukan sende var mı?
Ney?
Bu yaptığımız odun şey ağaç tahta. Han.
Bayağı az kaldı. Ne diyeyim?
Varsa alsana.
<laughs> Bir tane kaldı. Beyaz kaldı. Beyaz var 46 tane.
Yok, beyazı şimdi kullanmayalım.
O zaman ağaç kesmeye gidelim şu karşıya.
Hemen ağaç kesmeye gidelim.
Sen burada kal, olmazsa şuraya temizle bu adı gibi yeri.
Tamam, ben de oraya burayı temizleyeyim. Doğukan'la ağaç kesmeye gitsin oraya. Şundan hemen odun yok ki abicim. Bir dakika. Şöyle bir çözüm buldum ben. Evet. Burayı arkadaşlar hemen kazıyorum. Bir sonraki abone olmayı unutmayın şeye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Gerçekten çok güzel videolar gelecek. Emin olabilirsiniz. Hepsi mobil üzerine gelecek. Rehberlik yani bilgilendirme şeyleri de videoları çekmeyi düşünüyorum. Yani ne bileyim bilmediğiniz veya benim bildiğim mesela video çekme programını çekebilirim böyle çekiliyor diye. İstek gelirse. Mobilden yeri nasıl çekilir falan diye.
Bir tane mağara buldum. Direkt içine demir buldum. Ama kazmam yok.
Şeyin bölümlerin devamında şey de yapacağız.
Kazma.
Mağara diyorum Doğukan senin yüzünden. Madenlere ineceğiz. Gerçekten güzel olacak yani. Ben inanıyorum. Siz de abone olup takip edersiniz. Videoları zaten görürsünüz.
Bu tarz biraz sıkıcı. Haklısınız. Yani diyebilirsiniz ne böyle gösteriyorsun. Şu an bende video geçiş programı yok. Bulamadım. Yani video şimdi kapatayım diyeceğim. Olmayacak filan. Bir daha video kaybolması istemiyorum. O yüzden kusura bakmayın zaten bir dakika, kaç dakika olmuş? Ben bakıyorum bir saniye. Şu an 13 dakika olmuş. 20 dakikada kapatacağız videoyu. Uzun yapmayacağım size sıkılmayın diye. Yani toplam 20 dakikalık videolar olacak genelde. Minecraft videoları. Diğerleri daha bakacağız işte oyununa göre. Oyununa göre muamele diyelim. Devam edelim. Orada ne var lan? Ha, çiçekmiş. Onun robot gibi duruyor orada.
Ben bayağı odun kestim ya.
Kaç tane oldu Doğukan?
Bir stek.
Doğukan sen de kesme devam et. Çünkü yeterince olsun. Ben de orada bunu temizliyorum.
Hı.
Beni kaybetme.
Kaybetme.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela atıyorum oyuna girdiniz. Daha yenisiniz ve çok güzel böyle bir alan buldunuz. Kaybetmek istemiyorsanız toprak alın. Üste doğru çıkın böyle. Şu şekilde. Böyle çıkın abi. Çıktıkça en sona kadar çıkın yani. Çıkabildiğiniz yere kadar. Zaten bir yerde bir yerde duruyor.
Zorluk açık mı sende?
Ne açık mı Doğukan?
Zorluk.
Yok, açık değil.
Evet, tamam, rahat rahat kes.
Her yerden gözüküyor yani genel olarak. Gerçekten çok güzel bir şey oluyor. Ben öyle yaptım. Sen sonra kapatırsınız. Sonra zaten şey var. Doğduğunuz yerde doğma falan. Yattığınız yerde doğma falan var. Olaylar var. Hepsini bölümlerde göstereceğiz size. Doğukan kaç oldu senin artık?
Ney?
Odun.
Kaç oldu? Bakıyorum.
Bakın.
İki siteye yaklaşık. Yani 1.50. Yani iki stek yani.
Tamam, hadi gel.
Az daha keseyim, tam 1.64'e tamamlayayım.
Tamam gel.
Dur şu mağaraya da gireyim de belki bir şey bulurum.
Evet.
Bunları kes kes bitmiyor arkadaş ya. Tamamdır. Şimdi bu videomuzu ev yapacağız. Fazla bir şey yapmayacağız. Dediğim gibi. Hatta evet, bir ev yapacağız. Doğukan sen gel yavaş yavaş çünkü
Geleceğim de sen <laughs> neredesin?
beni mi kaybettin sen?
Aa, gördüm gördüm.
Hı, gel.
Keskin nişan. Allah. İnşallah ölmem. Öldüm ya, öldüm ya.
Hemen o öldüğün yere git.
Öyle yapacağım.
Eşyalarını al. Evet. Ben de şöyle bakıyorum.
Suya düşünce ölmemem gerekiyordu. Niye öldüm?
Telefon arkadaşlar benim T50. Turkcell T50, yani merak edenler için söylüyorum. Güzel bir telefon değil. Yani operatör telefonlarını tavsiye etmiyorum kimseye. Almayın. Telefon ne kadar kullanışlı, yani güzel kullansanız da operatör telefonları bozuluyor. Dayanıklı değil yani.
Ben nerede ölmüştüm ya? Eşyalarını görüyorum.
Evet. Bakıyorum şimdi şuraya. Donma abi, donma ya. Donma ya. Tamam ya. Evet, güzel yaptık ya, tamam burayı. Sen çok fazla gelmeyeceğim. Bakayım. Hatta çok gelmiş, aşırı çok gelmişiz. Ben keseceğim burayı. Bu kadar gelmeye gerek yok çünkü. Ben buraya
Ben eşyalarımın hepsini aldım.
evin bahçesini yapacağım ben burayı. Doğukan aldıysan gel. Eve devam edelim.
Böyle birkaç tane daha bakayım da belki görmemiş.
Sen bunu üst kat üst kat yapınca ev zaten büyüyecek.
Geliyorum.
Hemen bakıyorum şöyle evin boyutuna. Tamam, bu yeter. Doğukan gel hadi.
Geliyorum. Gel.
Ben de ara burada şöyle takılıyorum. Neredesin sen, bakıyorum sana. Aa, görünürde yoksun. Şu an kaç dakika oldu diye bakıyorum bir. 18 dakika olmuş Doğukan. Biraz hızlı çabuk ol. Bizim 25 dakika falan bitirmemiz lazım bu videoyu. Tamam. Gel. Hemen bana at.
Bir dakika. Şu iki hepsini şimdi.
Arkadaşlar bölüm 2'de şey çekeceğiz. Şey çekeceğiz ne lan? Yatak matak alacağız. Evin içini düzenleyeceğiz. Madene inmeye çalışacağız. Video yeterse. Öyle halledeceğiz.
Evet, Doğukan'ı bekliyorum şu anda. Odunların tahta halini yapmasını. Hadi Doğukan.
Bayağı var. Bir dakika.
Tamam, at bana hadi.
Neredesin?
Önündeyim, at. 2-3 tane 64'lük at. Madem o kadar yaptın. Tamam.
Al bunu da tam.
Hayır, atma, al onu. Çünkü ben donduğu için falan fazla hızlı yapamıyorum.
Ben daha varmış bende ya.
Sen devam et. Ben donduğu için ben fazla hızlı yapamıyorum.
O bayağı büyük yapmışsın ya.
Evet, biraz küçülttüm o yüzden.
Abartmışsın. Bura kapı mı?
Yok hayır, orası tahta aldım oradan. İstersen onu birazcık küçültelim. Eve bakayım şöyle bir. Yani çok büyük olmuş.
Yok yok. Odunlar yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter.
O zaman küçültmeyelim. Şöyle devam edelim ben. Ben devam edeyim şöyle ya. Böyle alayım, devam edeyim. Abi niye donuyorsun sen ya? Sen benden ne istiyorsun? Donma ya.
Gelirken şeyden birkaç tane demir buldum.
Donma abi, donma ya. Adam demir buluyor, sen donuyorsun ya. Ayıp ya. Arkadaşlar donma sorununu düzeltmeye çalışacağım. Gerçekten uğraşıyorum yani. Nasıl düzeltebilirim diye. Eğer bir fikri olan varsa bunu düzeltmek için bana yorum atabilir.
Aa, demirlerim kaybolmuş benim. Allah Allah.
Belki öldüğün yerde kaybetmiş olabilirsin.
Aa doğru. Ay yapacağın işi.
Neyse tamam, buluruz ya. Daha bölümlerin diğer bölümlerde demir buluruz. Çok mu gelmişim gene?
Sen yanlış gittin.
Tamam, devam et. Aa, güzel yapmış, tamam. Arkadaşlar şimdilik şunu koyuyorum evin içine. Doğukan sen oraları kapat. Hemen buradan bir kapı yapıyorum. Bir tane iki tane sandık yapıyorum. Fırın yapamıyorum şimdi. Fırını ikinci bölüm yapacağız. Doğukan hemen sandıkların içine bütün şeylerini koy.
Bir dakika.
Hemen böyle bunları koyuyorum sandığın içine.
Hop, kapıyı koyma. Kapıyı yaparız şimdi.
Buranın girişi nerede?
Giriş yok işte. Güzel bir giriş aç oradan bir yerden. Bakayım nereden açıyorsun? Yok, oradan açma. Ha, orayı kapat. Ben buradan açacağım. Giriş buradan olsun.
Tamam, ben kapattım burayı.
Evet arkadaşlar. Nerede kapımız? Kapı burada. Lan. Kapı koy dedik. Adam ne koydu ya? Ne yapıyorsun? Sen mi yapıyorsun Doğukan? Olan Doğukan var ya. Dalacağım şimdi sana. Lan oğlum bak. Ya Allah'ım, videoyu kapatamadık bir türlü. <laughs> Al kapıyı Doğukan. Tak şunu.
Oha. Kapı gelmedi ki bana. Ha, gelmiş.
Tak şuraya kapıyı. Buradan takacaksın. Gir evin içine şimdi. Videoyu bitirelim artık.
Burada bir tane daha kapı gözüküyor bende.
Tuhaf. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dakika, ben şunları chest'e koyayım.
Videoyu beğenirseniz eğer videoları beğenmeyi unutmayın yani. Abone olun kanala. Teşekkür ederiz şimdiden. İyi günler.
Bye bye.